Vermiş olduğum ölçüden 4 fırın tepsisi kabak köftesi çıktı. Bu tarifimi sizlere öneriyorum. Kabak köftesinin orijinali Tire'ye aittir ve Tire'de yağda kızarır. Tireliler bunu yağda kızarır ama ben o videom var, izleyebilirsiniz yağda kızarmış hali. Bu fırında olan hali. Tercih sizin. İki videomu da izleyebilirsiniz. Hepinize afiyet olsun. Eğer kabak köftemi beğendiyseniz ve hala abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için lütfen zil tuşuna basınız. Kabuklarını soydum, çekirdeklerin iç kısmını aldım. Merhaba arkadaşlar, Servin'in Mutfağına hoş geldiniz. Bir büyük kabaktan yarısını iki çeşit tatlı yapmıştım. Bu ikinci tarifim. Fırında kabak köftesi yapıyorum. Yöresel bir lezzet. Daha önce sizlere bunun yağda kızarmışını, orijinalini göstermiştim. Fakat bu kez fırında olanını sizler için hazırlıyorum. İyi seyirler diliyorum. Küçük küçük doğramış olduğum kabakları robottan çekiyorum. Bal kabağımı bu şekilde incecik çektim. Şimdi diğer malzemelere devam ediyorum. Bir adet büyük kuru soğanım, onu da robottan çekiyorum. Kabak köftemiz için bir çay bardağı 100 mililitre zeytinyağı ilave ediyorum. Bunu yağda kızarttığınız zaman bunu koymuyorsunuz. Fakat ben bu defa fırında versiyonunu size göstereceğim için yağımı da ilave ettim. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Bir tatlı kaşığı, yani 2 çay kaşığı bir tatlı kaşığı yapıyor. Acı pul biberim var. Balkabağının tatlı şeyini kırıyor. Bir de bir yemek kaşığı olmazsa olmazı kekik. Doğal kekiğimiz var. Bir çay kaşığı da karabiberimiz var. Şimdi hepsini güzelce yoğurduktan sonra ununu ve kabartma tozunu ilave edeceğim. Güzelce baharatlarını, balkabağı ve kuru soğanı iyice birbirine yediriyorum. Bir kavanoz öncelikle bir unumu ilave ediyorum ve eliyorum. İçerisine bir paket kabartma tozumu ilave ediyorum ve hepsini birlikte önce kabartma tozunun ununu şöyle güzelce bir karıştırıyorum ve ununu kabağa yediriyorum. Şimdi arkadaşlar tepsiye dökecekseniz bu kıvam iyi. Tepsiye döşeyeceksiniz. Fakat ben köfte yapacağım için un ilavesini artırıyorum. Şimdi ikinci ilave ettiğim unu da yediriyorum.
Kabak köftemi buzdolabında 4 saat dinlendirdim. Bakın arkadaşlar, biraz kendine geldi. Hatta bunu bir gece bekletirseniz daha rahat şekil verirsiniz. Şimdi elimi şu şekilde zeytinyağı ile yağlıyorum. Fazla un koymamak için yağla şekil vereceğim. Bir miktar alıyorum. Şimdi İzmir köfte şeklini veriyoruz. Şimdi bir ceviz büyüklüğünde alıyoruz. İzmir köfte şeklini veriyoruz. Model olarak İzmir köfte şekli. Şöyle elinizi yağlayın. Yağlamazsanız eğer çok un giriyor içerisine. O yüzden ben yağla şekil veriyorum. Aslında bunun orijinali yağda kızarma. Şöyle yapalım, dağılmasın. Biraz yumuşak hamur. Çok sert olmasın diye ben bu şekilde yumuşak yumuşak yapıyoruz arkadaşlar. Biraz şekil zor veriyoruz. Un koymuyorum ki sert olmasın. Yani çok un girer. Eğer kolay şekil vermek istiyorsanız çok un koyacaksınız. Tercih sizin. Zaten ben bu tarifimde şey vermiyorum. Un ölçüsü vermeyeceğim. Çünkü kabağın kalitesine göre, suluk derecesine göre bu değişiyor arkadaşlar. Un oranı. Sulu kabakta daha çok un girer. Tok kabakta daha az. Şu şekilde devam ediyorum. Tepsimi dolduruyorum. Kabak köftemi yağla birlikte bakın elimi yağlayarak yaptım yumuşak olsun diye. Şeklini verdim. 180 derece fırında üzeri kızarana kadar pişmeye gidiyor. Kabak köftelerim fırından çıktı. Bu tarifin orijinali yağda kızarmadır. Ben sizlere bugün sağlıklısını hazırladım. Bu güzel tarifimi lütfen deneyin. Şahane bir lezzet. Un, kabak ve kuru soğandan oluşan bir tarif. İçinde yumurta yok. Eğer bu güzel tarifimi beğendiyseniz ve hala abone değilseniz lütfen kanalıma abone olmayı, beğenmeyi, yorum yazmayı, bundan sonraki tariflerimden haberdar olmak için lütfen zil tuşuna basınız. Hoşça kalın, sağlıklı kalın, mutlu kalın. Lütfen sağlıklı kabak köftesini denemenizi öneriyorum.
Bal kabağıyla yapmış olduğum köftem bakın arkadaşlar bu kadar güzel oldu. Şekilde size göstereyim. Sizin için şimdi tadım aşaması. Bakar mısınız şu güzelliğe? Bunun lezzetini gerçekten tatmanızı isterdim. O kadar güzel oluyor ki. Sağlıklı çocuklarınıza okul beslenmesini bu tarifi yapın. Sağlıklı beslensinler ama kahvaltıya, beş çayına süper bir tarif oluyor.